Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan merhaba. Bugün buğdayımıza ilaç atıyoruz. Kök boğaz çürüklüğü, yulaf ilacı. Pardon ya, yulaf ilacı yoktu. Onu yanlış söyledim. İlaç makinamız ön allar. 16 metre. Traktörümüz TT55. Buğdayımızın maşallahı var. Tekrar söyleyeyim, buğdayımızın cinsi Rebelde. Yaklaşık bir 3 aylık buğday. Yanlış hatırlamıyorsam bu 2 ya da 3. girişimiz. Daha öncesinde yulaf ilacı attık. Ot ilacı attık. Bir ilaç daha attık da neydi ya? Onu tam hatırlayamadım. Ama söylediğim gibi 2 ya da 3. İzlerimiz belli. Tarlamız 15 dekar. Sizlerle beraber ekim yapamadık ama bütün işlemlerini sizlerle beraber gerçekleştireceğiz Allah'ın izniyle. Bu şekilde ilacımızı atıyoruz. İlaç makinamız 600 litre ama 500-550 litre bir ilaç dolu. Şu an attığımız ilaçlarda deniz yosunu, potasyum, çinko, cart curt hepsi var. Vesselam. Bu şekilde traktörümüz üst başa çıktı. Ben de yürüyerek geldim. Şöyle yulaflar da göstereyim. Bunlar tabi istemiyoruz. İstenmeyen şeyler. Şöyle buğdayımızı da göstereyim. Maşallah var. Allah izniyle güzel bir verim bekliyoruz. Sanırım oradan en sondan dolanacak. Daha sonrasında döne döne devam edeceğiz. Telefonuma bir uygulama yükledim. Onunla ilaç attığımız mesafeyi falan göstertiyor. Üst üste gelen yerleri vesaire. İlaç atarken özellikle buğdaya gerçekten çok yardımcı oluyor. Hadi mısırda sıraları falan sayarak cart curt şey oluyor da. Ama buğdayda öyle olmuyor. Şöyle buğdayımızı da göstereyim sizlere. Ha, tilki. Onun orada yavrusu mu var ya? Yuvası mı var?
Şurada mıydı? Buralardan bir yerden fırladı gitti. Biz işimize, işlemimize devam edelim. Dekara 23 kilo attık. Pardon, 23 kilo ektik. Peşine hemen toprak suyunu verdik. Şu anda devam ediyoruz. Muhtemelen 2 hafta içerisinde sulayabiliriz. İlaç makinesinin çok da arkasında gezmek istemiyorum. Sizlere şöyle görsel. Gerçekten çok rahatlatıcı bir olay ya. Şu ilaç makinesinin arkasında şu işlemi görmek. Şöyle az daha yakınlaştırayım. Buğdayımız da diz boyuna gelmiş maşallah. Toprak suyu vermeyenler sulamaya başladı. Biz verdiğimiz için acele etmiyoruz. Ama sulanması gerektiğini düşünüyorum. İlaç makinemiz 16 metre ya. Zamanında çok güzel bir seçim yapmışız. Önalların Beta 16 metrelik ilaçlama makinesiyle. Gerçekten memnunum. Yaklaşık bir, yanlış hatırlamıyorsam 5-6 senesi olmuştur da fazlasını bilmiyorum. Söyleyeceğim o ki daha yeni yeni contalar hafif kaçırmaya başladı. Onları da hallederiz. Rahatlatıcı video gibi ya. Yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6 turda bitiyor. Kaç kilometre hızla gittiğini tam olarak bilmiyorum. Tekerlerin boyundan da buğdayın yüksekliğini anlayabilirsiniz. Ama TT55 gerçekten çok hoşuma gidiyor ya. Her traktör böyle değil cidden.
Tam kıvamında ilaçlıyoruz. Yağmur yok. Pardon, yağmur dedim. Rüzgar yok. Makinenin yerden yüksekliği ideal. Bir işte böyle sulama esnasında bıraktığımız toprak yığıntıları vesaire traktörü böyle hoplatıyor. Burada bir şey bitmemiş. Tarlamızda farenin kestiği bir bölge vardı. Orası tam olarak neresi tam hatırlayamıyorum. Ama gözüm orayı da, o bölgeyi de arıyor. Verdiği zayiatı gözlemlemek amacıyla. Ama tarlamızda da öyle bir yer gözlemleyemedim şu anda. Yani çok ufak ya suyun götürdüğü ya da mimzerin ağzı tıkanarak ekmediği yerler var. Onun haricinde gayet güzel. Ama dediğim gibi yavaş yavaş susamaya başlıyor. Size şöyle gösterecek olursam görüyorsunuz. Toprak kuru. Altı muhtemelen yaş. Bence yaş. Ama sulanması gerekiyor söylediğim gibi. İnşallah en kısa zamanda bunu da aradan çıkartacağız. Şimdi bir de traktöre binelim. Oradan da size görseller vereyim.
Niye çalışmıyor?
Şunu öne mi alacağız?
Sen mi ittin yeni?
Yok.
Yanlışı temizlemiş.
Açtı.
Bitti ilaç.
İlacı görebiliyor musun? 100 litre var. Şurada hangır.